Evet, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, bugün AK Parti'mizin teşkilat temayül yoklamasını yapıyoruz. Yaklaşık ilimizde teşkilatlarda aktif olarak görev yapan 986 tane teşkilat mensubumuz, 46 tane aday adayımıza oy kullanacak bugün. Biz hazırlıklarımızı dün itibariyle yaptık. Temayülümüz e-temayül şeklindedir. Sistemden tamamen herkese atanmış kartlarla ekrana okutulduğu zaman aday adaylarımızın görüntüleri ve isimleri çıkıyor. İlimizin 4 vekili olduğu için 4 tane aday adayına oy kullanma hakkımız var. Yaklaşık bir dakikalık süre içerisinde aday adaylarımıza oyumuzu kullanıp işlemi tamamlandırıyoruz. Ve bu sistem hem genel merkezimizin geçen haftaki toplantıda söylediğine göre Seçim İşleri Başkanımızın yaklaşık 1,5-2 ton kırtasiye anlamında tasarrufa götürüyor ve aynı zamanda hem hızlı bir sonuç alıyoruz. Bu sonuçlar Aksaray saat 4 itibariyle, 16 itibariyle oy kullanma bittiğinde bütün sonuçlar aynı anda Genel Merkez Seçim İşleri Başkanımızın ve Cumhurbaşkanımız takdir ederse onun ekranına görebiliyor tüm Türkiye'yi. Bugün 81 ilde aynı anda şu anda başladı oy kullanmamız. Şehrimize, ülkemize ve aday adaylarımıza hepsine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Başkanım, aday sayısı 46 oldu. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, 46 tabii her zaman olduğu gibi yine aday adaylığı noktasında biz Aksaray özelinde de Türkiye genelinde de birinciyiz. Biz teveccüh gösteren tüm aday adaylarımıza teşekkür ediyoruz. Onlar da bizim zenginliğimiz. İlimizden, Ankara'dan, ülkemizin değişik yerlerinden gelip aday adayı olan hemşehrilerimiz var. Ben şimdiden hepsini tebrik ediyorum.
Başkanım, e-temayül yapılıyor. Peki bundan sonraki süreç aday adaylar için nasıl olacak? Başka temayüle benzer çalışma olacak mı? Aday adayları genel merkeze çağıracak mı?
Tabii ki her zaman olduğu gibi temayülden sonra aday adayları da genel merkezde oluşturulacak komisyonda mülakat şeklinde bir çalışmayla bütün aday adaylarımız genel merkezde çağrılacak ve orada oluşturulan kararlar Cumhurbaşkanımıza ve teşkilat başkanlığımıza aktarılacak.
Teşekkür Reisim, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.